Cerrahi olarak attığımız adımlardaki farklılıklar sayesinde günümüzde HoLEP sonrası idrar kaçırmalar yaklaşık yüzde iki üçe kadar inmiş durumda. İlk olarak tedaviler hayat tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavileriyle başlıyor. İyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavi seçeneklerine baktığımız zaman elimizde birçok farklı cerrahi tedavi seçeneği var. Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Tarık Emre Şener, üroloji uzmanıyım. Bugün size iyi huylu prostat büyümesinden ve güncel cerrahi tedavi seçeneklerinden bahsedeceğim. Prostat, mesanenin altında yer alan, kestane şekline benzeyen, idrar kanalının içinden geçtiği bir salgı bezi. Prostatın anatomisine baktığımız zaman üst tarafında mesane var, İçerisinden üretra dediğimiz idrar kanalı geçiyor. Sağlıklı bir kırk elli yaşındaki yetişkinde yaklaşık kırk elli gram ağırlığında olan bir organ. Bu organın biz kabaca üç hastalığıyla uğraşıyoruz. Bunlardan bir tanesi prostatın enfeksiyonları ve iltihabi durumları, bir diğeri prostat kanseri, bir diğeri de iyi huylu prostat büyümesi. Prostatın anatomisini tekrar baktığımız zaman prostatın bir kapsülü var. Prostatın iç kısmında da adenom dediğimiz iyi huylu prostat büyümesinde büyüme gösteren doku bütünlüğü var. Prostatın iç kısmında bulunan adenom dokusunun büyümesi prostatın içinden geçen idrar kanalını sıkıştırıyor ve iyi huylu prostat büyümesi hastaları bu tıkanıklığa bağlı semptomlarla bizim karşımıza geliyor. Hastalar idrar yaparken zorlanma, kesik idrar yapma, idrar projeksiyonunda, idrar akımında zayıflama, incelme, zaman zaman mesane taşları, zaman zaman prostat büyümesine bağlı kanamalarla, hatta daha ileri dönemde böbreklerin idrarı tam olarak boşaltamamasına bağlı böbrek yetmezlikleriyle de karşımıza gelebiliyor. Hastalar bize başvurduğu zaman hastaların şikayetlerini dinledikten sonra ilk adım fizik muayene. Makattan yapılan parmakla prostat muayenesi tanıda çok önemli bir yere sahip. Ardından hastalardan çeşitli kan ve idrar tahlilleri istiyoruz. Kanda P S A dediğimiz kan tahlili ve idrar tahlillerinde herhangi bir kan hücresi veyahut da iltihabi hücre olup olmadığını değerlendirmek önemli. Ardından hastalardan böbrek, mesane, prostat içeren bir ultrasonografi istiyoruz. Burada böbreklerde prostata bağlı bir genişleme, bir hidronefroz var mı? Mesanede tedavi sürecinde atlamamamız gereken bir mesane tümörü var mı? Ardından prostatta da prostatın boyutu nedir? Bunu değerlendiriyoruz. Ultrasonografiden sonra da bir diğer şey hastaların şikayetlerini E, sayısal bir plana oturtmak için işeme testi, üroflowmetri dediğimiz işeme testi. Burada da hastaların işeme paternine ve hastaların idrar akım hızlarına bakıyoruz. Ardından hastaların şikayetlerini çeşitli uluslararası kabul görmüş sorgulama formları kullanarak hastaları düşük, orta, yüksek riskli hasta gruplarına ayırıyoruz ve bu noktadan sonra hastalarda iyi huylu prostat büyümesi tanısını netleştirebilirsek tedavi seçeneklerine geçiyoruz. Tedavi seçeneklerini göz önünde bulundurduğumuz zaman ilk olarak tedaviler hayat tarzı değişiklikleri ve ilaç tedavileri ile başlıyor. Bu tedavilerden fayda görmeyen hastalarda bir sonraki adım cerrahi seçenekler oluyor. Cerrahi tedavi seçenekler için endikasyonlarımız hastanın ilaç tedavisine cevapsız olması, hastalarda böbrek yetmezliği, iyi huylu prostat büyümesine bağlı böbrek yetmezliği veya böbrekte genişleme gelişmiş olması, hastalarda iyi huylu prostat büyümesine bağlı tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, tekrarlayan kanamalar olması, hastalarda mesane taşı gelişimi veyahut da mesanede divertikül adını verdiğimiz küçük cepleşmeler oluşması cerrahi endikasyonlarımızdan bazıları. İyi huylu prostat büyümesinin cerrahi tedavi seçeneklerine baktığımız zaman elimizde birçok farklı cerrahi tedavi seçeneği var. Bunların tarihsel sürecine baktığımızda tedaviler ilk olarak açık cerrahilerle başladı. Ve bu cerrahi tedaviler aslında halen günümüzde de uygun hastalarda çok başarılı bir şekilde uygulanabiliyor. Ardından endoskopik yani kapalı yöntemler ortaya çıktı. İlk olarak başlayan endoskopik yöntemler T U R ameliyatı dediğimiz transüretral rezeksiyon, yani üretra yoluyla prostatın tıraşlanması diye Türkçe'ye çevirebiliriz. T U R cerrahileri. Transüretral rezeksiyon yani T U R ameliyatları yaklaşık kırk senedir çok yüksek başarı ve düşük komplikasyon oranlarıyla uygulandı. Günümüzdeki teknolojik gelişimlerle amacımız bu komplikasyon oranlarını daha da azaltmak ve başarıyı daha da yükseltmek. Bu amaçla günümüzde artık lazer teknolojisi kullanılıyor. Lazer teknolojisinde kullanılan farklı tip lazer cihazları var elimizde. Ürolojide kullanılan holmium yag lazerler, tulyum fiber lazerler, tulyum yag lazerler gibi farklı lazerler aynı teknik uygulanarak ameliyatlar gerçekleştirilebiliyor. Kabaca biz bu lazerlerle yapılan prostat ameliyatlarında prostatın kapsülü ile adenom dokusunu direkt olarak ayırmak ve bu adenom dokusunu bütün bir şekilde mesaneye atıp mesanede parçalayarak dokuyu dışarı çıkarmayı amaçlıyoruz. Bu yaptığımız işlemin adı enükleasyon ameliyatı, yani zardan adenom dokusunu direkt olarak ayırmak. Oysa T U R cerrahilerinde yaptığımız işlem üretradan yani idrar kanalından başlayarak prostatı kademe kademe keserek kapsüle doğru dokuyu tamamen kestiğimiz işlemlerdi. Şimdi bu enükleasyon ameliyatları ile beraber direkt olarak hedefe yönelik e, kapsülle adenomu ayırarak gittiğimiz ameliyatlarda adenom dokusunu bütün halinde çıkarıp mesaneye atabiliyoruz. Bu sayede kanama oranlarımız daha düşük oluyor ve prostattan çıkardığımız doku tama yakın olarak çıkmış oluyor. Bu da hastalığın tekrarlama riskini, geride doku kalma riskini ve o dokuya bağlı semptomların tam olarak geçmeme riskini ortadan kaldırıyor. Lazer ameliyatları ile yapılan enükleasyonlarda hangi lazeri kullanırsanız kullanın teknik üç aşağı beş yukarı aynı. Burada cerrahın tercihine ve tecrübesine bağlı olarak prostat dokusu tek parça halinde amblok şeklinde veyahut da iki parça halinde bilober ya da üç parça halinde trilober olarak farklı tekniklerle çıkarılabiliyor. Lazer enükleasyon ameliyatlarında sadece lazerler gelişmedi, aynı zamanda teknikte de bazı gelişmeler oldu. Bu sayede bu ameliyatlardan sonra karşımıza çıkan yan etkilerden idrar kaçırma olasılıkları yeni gelişen tekniklerle birlikte çok azaldı. En popüler enükleasyon ameliyatı da günümüzde aslında HoLEP. Bunun sebebi de holmium yag lazerin, kullanılan lazerin yaklaşık yirmi senedir güncel pratikte olması, ancak diğer lazer cihazlarının daha yeni piyasaya sürülmüş olmasından dolayı bilimsel literatürde ağırlıkları biraz daha az ve aynı zamanda piyasadaki yaygınlıkları da bir miktar daha az olarak karşımıza çıkıyor. Bu nedenle lazer enükleasyon ameliyatları dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen ameliyat HoLEP ameliyatı. HoLEP ameliyatlarının güncel pratikte rutin olarak uygulanmasıyla beraber eski altın standart olan T U R ameliyatlarına göre daha yüksek başarı oranları ve daha düşük komplikasyon oranlarıyla uygulanabildiği gösterildi. HoLEP ameliyatları doğru endikasyonla yapıldığı takdirde yüzde doksanın üzerinde başarıyla uygulanabiliyor. Komplikasyonlara baktığımız zaman da bizim ameliyatlarda en sık karşımıza gelen komplikasyonlar kanama, enfeksiyon ve bu ameliyat özelinde idrar kaçırma. Kanama özellikle lazer cihazlarının doku üzerindeki kanama engelleyici etkilerinin çok güçlü olmasından dolayı neredeyse bir problem olmaktan tamamen çıktı. Enfeksiyon oranları zaten uygun antibiyotikler kullanılarak minimuma indirilebiliyor. İdrar kaçırma konusunda da HoLEP ameliyatları ilk başladığı dönemlerde idrar kaçırma oranları yaklaşık yüzde on beşlere kadar çıkabiliyordu ameliyat sonrası dönemde. Ancak teknikteki gelişmeler ve cerrahi olarak attığımız adımlardaki farklılıklar sayesinde günümüzde HoLEP sonrası idrar kaçırmalar yaklaşık yüzde iki üçe kadar inmiş durumda. Bu idrar kaçırmalar genelde geçici oluyor ve hastalara ameliyat sonrası dönemde çeşitli pelvik taban egzersizleri önerilerek bu idrar kaçırmanın da üzerinden geliniyor. HoLEP cerrahisi veyahut da herhangi bir enükleasyon cerrahisi her hasta için uygun olmayabilir.
Her hastanın anatomisi farklı, her hastanın ek hastalıkları farklı, şikayetleri farklı, mesanesinin dinamisi farklı. Bu nedenle her hasta kendisi için uygun olan tedaviyi alanında uzmanlaşmış bir üroloji uzmanıyla birebir görüşerek, muayene olarak ve değerlendirilerek almak durumunda. Eğer bir bilgi almak istiyorsanız internet üzerinden, online platformlardan bu konuda da en değerli bilgiler Avrupa Üroloji Derneği'nin hasta bilgilendirme platformu üzerinden erişilebilir. Sizlere iyi huylu prostat büyümesi ile ilgili cerrahi tedavi seçeneklerinden kısaca bahsettim. Şimdi sizlerden gelen soruları cevaplayacağım. Sizlerden gelen ilk sorumuz, P S A yükselmesi önemli midir? P S A bizim hasta değerlendirmede kullandığımız en temel kan testlerinden bir tanesi. P S A, prostat spesifik antijen e, kelimelerinin kısaltılmış. P S A yükselmesi özellikle prostat kanseri açısından şüphelendirici bir bulgu olarak karşımıza çıkıyor. Her P S A yükselmesi prostat kanserini göstermez. P S A'nın düşük olması da prostat kanserini tamamen yüzde yüz olarak ekarte etmez. P S A birçok farklı durumda yükselebilen bir kan değeri. Prostatın iltihabi durumlarında da, iyi huylu prostat büyümesinde de, prostat kanserinde de yükselebiliyor. Yüksek P S A değerleri olan hastalar iyi huylu prostat büyümesi cerrahisi öncesinde muhakkak prostat kanserini dışlamak amacıyla ciddi bir değerlendirmeden geçmesi gerekiyor. Bu değerlendirme içerisinde prostat multiparametrik M R ve gerekirse prostat biyopsisi yapılması prostat kanserini ekarte etmek açısından önemli. Eğer karşımıza prostat kanseri çıkarsa iyi huylu prostat büyümesi cerrahisi yerine prostat kanseri cerrahisi uygulanabilir. Buna doğru karar verebilmek için, doğru cerrahi uygulayabilmek için doğru endikasyon koymak gerekiyor. Sizlerden gelen ikinci soru, her prostat büyümesi prostat kanserine dönüşür mü? Prostat büyümesi ve prostat kanseri iki farklı hastalık. İyi huylu prostat büyümesi, prostatın kapsülün içerisinde yer alan adenomların erkek vücudunda bulunan androjenlerin yani erkeklik hormonlarının etkisi altında büyümesi, idrar kanalını tıkaması ve buna bağlı semptomlar oluşturduğu bir klinik senaryo. Kanser hastalığı ise, bir prostat kanseri ise bir prostat hücresinden ya da birkaç prostat hücresinden kaynaklanan kontrolsüz bir büyümenin olduğu bir hastalık. Bu iki hastalık birbirinden aslında tamamen ayrı hastalıklar. Birbirinin zemininde gelişen hastalıklar değil. Ancak elli yaşından sonra erkeklik hormonu olduğu sürece prostat erkeklerde büyüyor ve şikayetler yaratıyor. Bu süreç içerisinde bu büyümeden bağımsız olarak hücresel bazda bir değişiklik olup, bir mutasyon olup bir prostat kanseri gelişebilir. Ancak iyi huylu prostat büyümesi prostat kanserinin sebebi değildir.
İyi huylu prostat büyümesi ameliyatlarıyla prostat kanseri ameliyatları arasında bir fark var mı? Prostat kanseri için yapılan ameliyatlar ve iyi huylu prostat büyümesi için yapılan ameliyatlar da aynı hastalıklar gibi birbirinden tamamen ayrı. İyi huylu prostat büyümesi ameliyatlarındaki amaç kapsül içerisinde tıkanmaya sebep olan adenom dokusunun çıkarılması. Prostat kanseri cerrahisi ise prostatın tüm dokusunun, yani kapsülünün, yani içerisindeki adenomların, hatta gerekirse çevre dokuların çıkarıldığı bir ameliyat. Yani mesanenin altından prostatın sınırından başlayıp prostatın idrar kanalının diğer sınırına kadar bütün dokunun çıkarıldığı bir ameliyat. Prostat kanseri ameliyatına biz radikal prostatektomi adını veriyoruz. İyi huylu prostat büyümesi cerrahileri ise farklı farklı cerrahiler var, farklı isimleri var. Prostat kanseri cerrahisinde tüm doku ortadan kaldırıldığı için prostatın çevresinde bulunan damar yapıları, sinir yapılarının zarar görme ihtimali olduğundan dolayı prostat kanseri cerrahisi sonrası idrar kaçırmalar daha fazla olabiliyor, iyi huylu prostat büyümesine oranla daha fazla olabiliyor ve cinsel fonksiyon bozuklukları da prostat kanseri cerrahisi sonrasında iyi huylu prostat cerrahisine oranla daha fazla görülebiliyor. Sizlerden gelen dördüncü soruda iyi huylu prostat cerrahisi için hangi cerrahi yöntem nasıl seçiliyor? İyi huylu prostat cerrahisi için güncel en sık kullandığımız yöntemler enükleasyon ameliyatları. En sık holmium lazerle yapıyoruz, HoLEP ameliyatları. Tulyum lazerle yapılırsa TUFULEP ameliyatları. En sık kullanılan cerrahi yöntemler bunlar. Bunun dışında yine çok yaygın kullanılan T U R ameliyatları, bazı bölgelerde yine açık ameliyatlar, bazı hastanelerde yapılan robotik adenom çıkarıldığı ameliyatlar ve bunların yanında yine güncel teknolojiyle birlikte hayatımıza giren minimal invazif teknikler dediğimiz su buharıyla prostat dokusunun küçültülmesi, prostatın içerisinde kanalı açmak için kullanılan, yerleştirilen stentler yine tedavi seçeneklerimiz arasında. Bunlara karar verirken her hastanın değerlendirilmesi ve her hastaya uygun, hedefe yönelik bir tedavi seçilmesi gerekiyor. Burada bizim en önemli baktığımız parametrelerden bir tanesi prostatın boyutu. Örneğin T U R prostat ameliyatları yaklaşık yüz gramın altındaki prostatlar için tercih edilirken bunun üzerindeki prostatlar için açık cerrahiler ya da robotik cerrahiler tercih edilebilir. Veyahut da günümüzde minimal invazif yöntemler dediğimiz su buharıyla yapılan ameliyatlarda ya da su jetiyle yapılan ameliyatlarda daha küçük prostatlar tedavi edilebiliyor. HoLEP cerrahisi için ya da TUFULEP gibi enükleasyon cerrahileri için literatürde belirtilmiş herhangi bir prostat boyutu yok. Prostat boyutu her ne olursa olsun HoLEP gibi enükleasyon cerrahileri rahatlıkla uygulanabiliyor.
Sizlere iyi huylu prostat büyümesini ve güncel cerrahi tedavi seçeneklerini anlattım. Herkese sağlıklı günler diliyorum.